Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu videomuzda halk edebiyatından bahsedeceğiz. Halk edebiyatının divan edebiyatıyla aynı dönemlerde var olduğunu ama farklı anlayışlar çerçevesinde geliştiğini söyleyebiliriz. Divan edebiyatı yüksek zümreye, yani medrese çevresine, okuma yazma bilen eğitimli kimselere hitap ederken halk edebiyatı ise bu kesim dışında kalan sıradan halkın edebiyat ihtiyacını karşılamaya yönelik ürünler veren bir edebiyat geleneği olarak karşımıza çıkıyor. Halk edebiyatı konusunu böyle parça parça irdelemeye çalışacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, anonim halk edebiyatını oluşturan ürünler söyleyeni belli olmayan ve bizim İslamiyet öncesindeki geleneklerimizi devam ettirdiğimiz ürünler. Dörtlüklerle yazılan, hece ölçüsüyle yazılan ve ilk söyleyeni belli olmayan ürünleri oluşturduğu bir edebiyat anlayışı. Biçimsel olarak baktığımızda yine söylediğim gibi hece ölçüsü ön planda ve dörtlük nazım birimi olarak karşımıza çıkıyor. Ve Orta Asya'da olduğu gibi, İslamiyet öncesinde olduğu gibi müzik de bu edebiyat anlayışında önemli bir yer tutuyor. Konularına baktığımızda halkın yaşayışı ile ilgili ne varsa bu edebiyat anlayışında işlenmiş. Bunu söyleyebiliriz. Aşk, ayrılık, ölüm, gurbet, savaş gibi konular kendine yer bulmuş. Bu nazım ürünlerinin yanında, biraz sonra konuşacağımız nazım ürünlerinin yanında nesir ürünler de var anonim halk edebiyatı içinde. Nedir bunlar? Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri, efsaneler, masallar, bunlar da anonim bir özellik taşıyor ve halkın ortak yaratısı olma özelliğini taşıyor. Bizim şimdi değineceğimiz eserler ninni, mani, türkü ve destan aslında. Hemen mani ile başlayalım. Maniler genellikle tek dörtlükten oluşan ve ilk iki dizesi doldurma olan nazım biçimleri. Yedili hece ölçüsüyle söyleniyor. Uyak şeması A, A, X, A şeklinde. Asıl verilmek istenen mesaj son iki dizede veriliyor. Bu ilk iki dize bu maniyi oluşturmak için, uyağı oluşturmak için bir malzeme olarak, doldurma bir malzeme olarak kullanılıyor. Konuları halkın yaşadığı hemen her şey olabilir. Türlerine baktığımızda düz mani, kesik mani, karşılıklı mani şeklinde türleri olduğunu söyleyebiliriz. Bunları tanıyalım. Düz mani aslında az önce tanımını yaptığımız tek dörtlükten oluşan A, A, X, A şeklinde uyaklanan ve yedili hece ölçüsüyle söylenen şiirlere diyoruz. Bağlarında üzüm var, mor şalvarda gözüm var, kaçma yarim uzağa, sana bir çift sözüm var. Burada sevgi, aşk temalı bir maniden söz ediyoruz. İlk iki dizenin verilmek istenen mesajla hiç bilgisinin olmadığını, yani doldurma olduğunu fark ediyorsunuz. Artık mani dört dizeden fazla dize içeren manilere diyoruz. İlkbahara yaz derler, şirin söze naz derler. Kime derdim söylesem bu dert sana az derler. Kendin ettin kendine yana yana gez derler manisinde. Normal düz bir maniye, az önce tanımını yaptığımız maniye iki dizenin daha eklendiğini, yani artırıldığını görüyoruz dize sayısının. Buna da artık mani diyoruz. Kesik mani ya da cinaslı mani olarak da karşımıza çıkabilir. İlk dizede eksik hece ölçüsünün olduğunu göreceğiz burada.
Ve bu eksik söylenen dize cinaslı bir uyak oluşturacak. Örneğe baktığımızda bağ bana diye başlanmış. Bahçe sana bağ bana, değme zincir kâr etmez, zülfün teli bağ bana derken bağ bana, bağ bana sözleriyle bir cinas oluşturulduğu, cinas sanatı yapıldığı görülüyor. Buna da biz cinaslı mani veya kesik mani diyoruz. Neden kesik mani dedik? Birinci dizede eksik hece ölçüsü bulunduğu için. Karşılıklı mani veya deyiş dediğimiz mani türünde ise iki kişinin karşılıklı söyleştiği görülür genellikle. Dedim dedi şeklinde düzenlenebilir ve bu tip manilerin birden fazla dörtlükten oluştuğunu söyleyebiliriz. Ninni bebekleri veya çocukları avutmak, onları eğlendirmek amacıyla söylenen ölçülü, uyaklı ve belli bir ezgisi olan ürünler. Divan Lügat-ı Türk'te ninni karşımıza Balu Balu ismiyle çıkıyor. Hecenin her türlü kalıbıyla söylenebilir. Bunu büyüklerimiz daha iyi biliyorlardır. Sizler de muhakkak ninniye örnek verebilirsiniz. En çok kullanılan, en çok karşımıza çıkan ninni örneğini ben buraya aldım. Bunu duymayan yoktur herhalde. Gelelim türkülere. Türkü özel bir ezgiyle saz eşliğinde söylenen, bestelenmek için yazılmış şiirler aslında. Aşık tarzı halk edebiyatı ürünlerinden türkü biçimiyle, biçim özellikleriyle ayrılıyor. Hecenin her kalıbıyla yazılabilir. Türkülerde bent ve kavuştak dediğimiz iki bölüm vardır. Bu kavuştak dediğimiz bölüm nakarat gibi düşünülmelidir. Her bentten sonra tekrar edilir. Hemen bir türkü örneğine bakalım. Bu Kızılırmak türküsüdür. Baktığımızda biçimsel özelliklerine baktığımızda bentlerden ve kavuştaklardan oluştuğunu görüyoruz. Altı kardeş idik bindirdik ata, hürüyü yolladık üç köyden öte. Kızılırmak'a varınca oldu bir hata, burası bent kısmı. Nittin Kızılırmak allı gelini, gelini gelini benim yarimi. Burası da her bentten sonra söylenen kavuştak kısmını oluşturuyor. Türkü nazım biçimini tespit etmenin en kolay yolu biçimsel özelliklerine bakmak. Sözlü kültürde ortaya çıkan, bir milletin hayatını derinden etkileyen olayların anlatıldığı uzun soluklu şiirlere biz destan diyorduk. Milli özellikler gösteriyordu, olağanüstü özellikler gösteriyordu. Hatırlamak isterseniz köşedeki karttan destan konusuna da ulaşabilirsiniz. Anonim halk edebiyatının nazım ürünlerini bu şekilde özetlemek mümkün. Bir sonraki videomuzda diğer ürünlerden konuşmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Notlarınızı almayı unutmayınız lütfen. Yazmak önemlidir. Kendi notlarınızın olması önemlidir. Çünkü bir kere yazmak iki kere okumaktır der bir Latin atasözü. Bu yüzden kendi notlarınızı lütfen kendiniz çıkarın. Siz de ne kadar kalıcı olduğunu bu not aldığınız bilgilerin göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.